Kazanıyor musunuz? Başkanım şöyle buyurun. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Belediye Başkanı, değerli Belediye Başkanı, meclis üyelerim, Anadolu Konfederasyonu Onursal Başkanı, Federasyon Başkanı, sivil toplum örgütlerimizin birbirinden değerli temsilcileri, sanatçılarımız ve as başkanımız. Değerli hemşehrilerim, kıymetli misafirler. Van Çaldıran Çevre Köyleri Kültür Yaşam Derneği olarak üyemiz hoş geldiniz. Toplam yirmi sekiz takımın katılım sağladığı turnuva ilk günden itibaren centilmenlik anlayışıyla finale kadar gelmiştir. Final heyecanını yaşadığımız bu günde bizi en çok mutlu eden şey tabii ki öncelikle oyuncu kardeşlerimizin turnuva boyunca ciddi ve kalıcı bir sağlık sorunu yaşamamış olmasıdır. Bu güzel organizasyonda emeği geçen Gençlik ve Spor Kurulumuz olmak üzere tüm dostlarımıza katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca bu güzel ve önemli etkinlikte mücadele eden tüm takımlarımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bu sene düzenlenen turnuvada ortaya koyduğum mücadele ve taktiklerle finale kadar çıkan takımlarımızı kutluyorum. Finale yakışır bir mücadele ortaya koyarak bu senenin şampiyonu olan Bihter Spor'a ve takımını da yürekten tebrik ediyorum. Başarılarının devam.
Aziz Vanlı hemşerilerim, çok değerli büyüklerim, belediye başkanım, Vanların dostu, her zaman her toplantıda söylüyorum, Sayın Kemal Deniz Bozkurt Başkanımız ve gençlerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabii bu futbol gerçekten inanılmaz güzellikleri katan, gençlerimizi sokaklarda alan çok değerli bir spor alanıdır. Bununla birlikte Çaldıran Derneğimizin başkanı Mehmet Başkanı öncülüğünde ve yönetimine ve komite
Burada sizlerin yanında söylüyoruz. Gençlerimizi Van'a davet ediyoruz. Bizim altyapımız şu anda kurulmuştur. Biz Van Spor olarak altyapımızı yeni kurduk ve şu anda yaklaşık seksen tane gencimizi Van Spor altyapısına kazandırmışız. İnşallah bundan sonra Çaldıranlı hemşeriniz olarak, Vanlı hemşeriniz olarak her zaman gençlerin yanında olacağız. Bu e, sene yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz tane gencimizi İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan hepsini Van'a götürdük. İnşallah bundan sonra ve bu süreç, bundan sonraki süreçlerde hep birlikte Van Spor'u ve gençlerimizi her zaman futbola ve spora teşvik edeceğiz. Tekrardan bu organizeyi düzenleyen Sayın Mehmet Başkanımıza ve yönetimine, Çaldıran yönetimine hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyor. Hepinize de hoş geldin diyorum. Biliyorsun illerin birinci lige çıkması sporladır. Van birinci ligi hak eden bir kenttir. Çünkü Doğu Anadolu'nun en büyük kentidir. Burada temelini attığımız Çaldıran Derneği'nin temelini attığı sporla Sayın Erol Temel'e ve Van Spor yönetimine birinci ligi hak ettiğimizi söylüyorum. Ne masraf ederseniz edin, bizi birinci lige çıkarın. Bu bizim ortak
Arkadaşlar, hepinizi en derin saygı, sevgilerimle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sporun e, birleştirici güç olduğuna inanıyoruz. Sevgi, barış ve kardeşlik içerisinde bu sene rahmetli Maşuk Çelik adına düzenlenen yedincisini bu vesileyle bitirmiş bulunmaktayız. Kazasız belasız bitti. Tebrik ediyorum bu emeği veren başta Başkanı Mehmet Ürgen ve Spor Komitesi'ne teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bildiğiniz üzere <clears throat> iki bin on iki yılında Çaldıran Derneği <clears throat> Üsküdar'da kuruldu. Çok kıymetli İrfan ve arkadaşları, İrfan Uşkun, kurucu başkanımız. Kendisine teşekkür ediyorum, herhalde burada değil. Daha sonraki dönemde Orhan Ayıldız Başkanı. Üç dönemde üst üste bize nasip oldu, yönettik.
Mekanını cennet etsin.
Ee, güzel bir turnuva izledik. Daha doğrusu güzel bir final izledik. yirmi sekiz takıma, öncelikle yirmi sekiz mücadele eden yirmi sekiz takıma tek tek teşekkür ediyorum. Turnuvada güzel bir final bize izleten e, birinci olan ve ikinci olan takıma da ayrıca teşekkür ediyorum. E, benim izlediğim maçta hak eden taraf kazandı. Ben öyle gördüm en azından. E, şimdiden hayırlı olsun. Bu turnuvayı bir şekilde kazasız belasız e, sonuna erdiren e, değerli başkanımıza, Çaldıran Derneği Başkanımıza, değerli yönetimine e, ve bütün Vanlı hemşerilerimize bu verdikleri emekten dolayı hepsine teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Müdürlerimiz, dernek başkanlarımız, Çaldıran döneminin eski dernek başkanları ve diğer değerli köylerin ve ilçelerin değerli başkanları, federasyon üyesi arkadaşlarımız, Van Spor'un teknik sorumlusu ve çok değerli Vanlı hemşerilerim, en çok da gençler, teşekkür ediyorum. Güzel girişteki alkışınız için ayrıca teşekkür ederim. Değerli hemşerilerim, önemli bir iş yapmışsınız. Belli ki çok düzeyli benim gördüğüm.
<laughs>